7 Ağustos 2020 hayırlı cumalar. Günün Libya gelişmelerini sizlere aktaracağım. Önemli gelişmeler oldu arkadaşlar bugün. LNA yani sözde Libya Ulusal Ordusu ki Hafter güçleri öncü kuvvetler olarak geçiyor. Öncü kuvvetler batıda Gadamis'ten, kuzeyde Trablus'tan gelen ve güneye doğru giden yolun kesişiminde bulunan Al-Karyat kasabasına ulaştılar. Yine Eş-Şuveyrif'te Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetlerinin olmadığı anlaşılıyor bu gelişmeyle. Ardından bu haberden sonra bunun devamını aktarıyorum. Hafter kuvvetleri Eş-Şuveyrif'i ele geçirdi ve her iki kasabada da Ulusal Mutabakat Hükümeti gücü bulunmadığından Al-Karyat'a kadar ulaştılar şeklinde basına servis edilmiş ilginç bir gelişme. Geçen gün yayınladığımız haberlerde arkadaşlar Ulusal Mutabakat Hükümeti konvoyunun Sirte'ye operasyon yapmak için Eş-Şuveyrif'te olduğunu aktarmıştık. Fakat bu gelişmelerden sonra Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin artık orada olmadığını anlıyoruz. Ki Hafter güçleri umarım karşı bir taarruza geçmezler arkadaşlar. Şu anlık boş bir yeri ellerinde tutuyorlar ama olsun. Neden orası boş bırakıldı o da ayrı bir mesele. Hafter güçlerinin yeni koyduğu HSS yani hava savunma sistemlerinin basına servis edildiğini görüyoruz. KUP hava savunma sistemlerini gösteren fotoğrafın lokasyonu da paylaşılmış ki bu lokasyonlar S-300 kurulan yere oldukça yakın, yani Ras Lanuf civarlarında. Buraya çok önem veriyorlar. Burada elektrik santralleri ve petrol bölgesi olduğundan dolayı. 2017 yılında da bu sistemlerin çeşitli yerlerde olduğu aktarılıyor. Evet, Hafter Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Sirte'ye hareket ettiği gibi, yani operasyonun başladığı gibi yollara döşedikleri düzeneklerle saldırı yapmayı planlıyor. Sirte şehir merkezinde birçok yola Hafter tarafından bu düzenekler yerleştirildi. Zaten karşısında Türk ordusunu bulan hiçbir güç arkadaşlar dayanamayacağından dolayı ancak bu tarz kirli oyunlara başvuruyorlar. Yani erkek erkeğe savaşmıyorlar açıkçası, bu alçaklıklara başvuruyorlar. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Libya'da yapmış olduğu başarılı operasyon, Misrata'da Hafter'e istihbarat toplayan 3 Birleşik Arap Emirlikli istihbarat elemanı köpeği tespit edildi. Tespit edilen 3 Birleşik Arap Emirlikli köpek ajan Misrata'daki hücrelerinde MİT tarafından etkisiz hale getirildi haberi yine basına servis edilmiş. Dün de böyle bir haber vardı fakat bir kişi olduğundan bahsediliyordu. Bugün bu sayının 3'e çıktığını görüyoruz ki kritik bir gelişme. Çünkü bu 3 kişi dolayısıyla bunları sorgulayarak çok daha fazla sayıda kişi yakalanabilir bilindiği gibi. Evet, Mısır ile Yunanistan arasında sözde deniz yetki alanlarının sınırlandırılma anlaşması bugün yani dün Kahire'de Mısır Dışişleri Bakanlığı Sami Şükrü ile Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Nikos Dendias tarafından imzalandı ki hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Boş kağıt gibi düşünün. Neden? Bazıları şöyle diyor. Libya ile biz imzaladık. Mısır'la Yunanistan imzalayamaz. İmzalayamaz arkadaşlar. Çünkü Bizim Libya ile imzaladığımız anlaşma tamamen iki ülkenin karasularını ilgilendiren bir anlaşma. Herhangi bir ülkeden, Yunanistan'dan, Mısır'dan alan gasp etmiyoruz. Fakat Mısır'la Yunanistan arasında imzalanan anlaşmada karasular açısından Türkiye'nin oldukça fazla karasuları Yunanistan tarafından işgal edilmiş. Bununla da kalmamış. Libya tarafından da oldukça fazla karasuları bu anlaşma dahilinde Mısır ve Yunanistan'a ait gibi gösterilmiş. Bu nedenle kabul edilmesi mümkün olmayan Birleşmiş Milletler kararlarına da aykırı bir anlaşma. Anlaşma bile diyemeyiz buna. Lübnan ile deniz yetki alanları anlaşması yapalım dedik. Akabinde Lübnan'da olaylar oldu. 2010 yılında Libya ile yapalım demiştik. Kaddafi devrildi. Mısır ile yapalım demiştik. Mursi devrildi. Gerçekten çok enteresan. Libya Dışişleri Bakanlığı Yunanistan ile Mısır arasında imzalanan sözde deniz yetki alanlarının sınırlandırılma anlaşmasına tepki göstererek Libya'nın deniz haklarının ihlal edilmesine izin verilmeyeceği uyarısında bulundu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Muhammed El Kavlavi'den açıklamalar var. Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamada Dışişleri Bakanlığı Libya'nın denizdeki haklarının ihlal edilmesine hiçbir taraftan izin verilmeyeceğini vurgulamaktadır. Türkiye ile imzaladığımız deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat zaptırası uygulama bağlılığımızı tekrar ettiğimizi göstermektedir ifadelerini kullandı. Sözde Kavlavi Akdeniz'in bir barış gölü olması çağrısını yinelediklerini kaydederek şöyle devam etti. Evet, bundan sonra çeşitli açıklamalar yapıyor. Biz şimdi bir diğer habere geçiyoruz. Evet, ilginç bir gelişme yaşandı. Gerçekten çok ilginç. Rusya AF-124 uçağının uzun Hazar rotası paylaşıldı. İran, Irak, Suriye üzerinden Türk hava sahasından adeta kaçarak gittiğini gösteren haritayı sizler de görebilirsiniz. Bu hafta Libya'ya ikinci uçuş olduğunu ve yine bu rotayı izlediğini sizlere aktarıyoruz. Geçen gün bu uçağın oraya inmesinden 3-4 gün sonra S-300 sistemi bölgeye kurulmuştu. Evet, görüldüğü gibi haritada gerçekten de resmen Türkiye'den kaçarak arkadaşlar rotasını oldukça uzattığını görüyoruz. Türk devletine aklınca fikir verip savaşsa savaşsın arkanızdayız 82 milyon var diyenlere itibar etmeyiniz. Bu oldukça komik, basit ve zavallıca bir yaklaşım. Türk devleti zamanı geldiğinde ne yapacağını bilir. Tarih bunun örnekleriyle dolu şeklinde bir yazı paylaşılmış. Doğu ve Orta Libya'dan çok sayıda Libyalı askeri eğitim için Mısır'a geldi. Dün de böyle bir haber vardı fakat daha sonra bu görüntülerin aslında Libya'da çekildiğini sizlere aktarmıştık. Tarık Bin Ziyad üstünde Bingazi'de arkadaşlar çekilmişti fakat Mısır'da diye kandırılmıştı. Hatırlanacağı gibi Sisi kabile gençlerine eğitim vaadi vermişti ki askeri eğitimden bahsediyoruz.
Bugün yine böyle bir haber geldi. Bugün resmen Mısır'a geldikleri aktarılıyor. Bunlar kabileler ve LNA yani sözde Libya Ulusal Ordusu Kuvvetleri tarafından toplanan ve gelecek olaylarda Hafter ile birlikte hareket etmeleri ve hazırlanmaları için eğitilmesi gereken gruplardır şeklinde basına servis edilmiş. Yani leş olacak kişiler şeklinde biz onları çevirebiliriz. Milli Savunma Bakanlığı'ndan önemli açıklamalar var. Türkiye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi David Satterfield'ı kabul etti. Görüşmede ikili ve bölgesel konularda görüş alışverişinde bulunuldu. Türkiye, Malta, Libya arasında ekonomik ve güvenlik anlaşması imzalandı. Birinci maddesinde Malta şirketleri Libya'da iş yapacak. Ardından 3 ülke arasındaki hava trafiği karşılıklı açılacak ve bir ihtimal TSK'nın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Malta'da üs kurabileceği konuşuluyor. Bununla ilgili henüz doğrulatamadık, gelişmeleri aktaracağız. Evet, Suriye'den Libya'ya bir Rus Antonov uçağının gittiği radar görüntüsü de paylaşılmış. Sorun yaşadığımız her yerde karşımıza çıkan herkesle savaşalım, daha sert olalım tarzı bir yaklaşım bugün büyük devletlerin üslubu değil, hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi de değil, yeri geldiğinde süper güçler bile durmasını, beklemesini ve harekete geçmesi gereken yeri bilir açıklaması yapılmış. Muammer Kaddafi'nin kuzeni Ahmet Kaddafi El-Dam'dan açıklamalar var. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu isterse saatler içinde Libya'daki felaketleri sonlandırabilir. Ama Batı Libya sorununun çözüme kavuşmasını istemiyor. Libya'da kaosun devam etmesi Batı'nın işine geliyor. Hatırlarsanız Kaddafi'nin kuzeni yaptığı açıklamada İstanbul'u fethederiz şeklinde büyük bir saçmalığa imza atmıştı. Fakat Muammer Kaddafi'nin diğer kuzeni ise bugün mantıklı açıklamalar yapmış. Muammer Kaddafi'nin kuzeni Ahmet Kaddafi Eldam, Libya'da yaşanan her şeyden NATO ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi sorumlu. Resmi olarak Libyalılardan özür dilemeleri ve hatalarını düzeltmeye başlamaları gerekiyor. Zira hata yapmaya devam ediyorlar şeklinde açıklamalar yapmış. Evet, Libya Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklamalar var. Libya Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Libya'nın denizdeki haklarının ihlal edilmesine hiçbir taraftan izin vermeyeceğimizi vurguluyoruz. Türkiye ile imzaladığımız mutabakat muhtırasını sonuna kadar uygulayacağız açıklaması yapılmış. Evet, Türkiye tarafında da gelişmeler oluyor. Antalya'dan havalanan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait 61 kodlu C-130B Herkül askeri nakliye uçağı Libya'ya uçuyor. Yine siz de havacılık radar izleme sitelerinden bunun görüntüsünü görebilirsiniz. Aynı zamanda yine Türk Hava Kuvvetleri'ne ait E-7T Barış Kartalı AKAVS uçağı Doğu Akdeniz'de anlık olarak faaliyet gösteriyor. Önemli bir gelişme. Evet, bugün Hafter'den kısa bir açıklama gelmiş. Ona bakalım. Hafter, Libya Arap Silahlı Kuvvetleri vatan ve vatandaş için can kurtaran ve emniyet valfidir şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Gerçekten çok komik açıklamalar.
Acaba Hafter bu yaptığı açıklamalara kendisi inanıyor mu? Bu da gerçekten bilinmesi gereken bir soru işareti. Fransa, Ulusal Mutabakat Hükümeti ile ilişkileri güçlendirmek ve Fransa'nın Libya politikasını tekrar dengelemek adına Trablus'a Fransız Özel Kuvvet Askerlerini, yani KOS olarak adlandırılan bu birimi yollamayı planlıyor şeklinde açıklama yapılmış. Hatırlarsanız geçen günlerde Henry Levy buraya yollanmıştı. Bu da önemli bir gelişmeydi. Hatta Fethi Başağa'nın bizzat onunla konuşmak istediği, fakat burada UMY güçleri tarafından buna izin verilmediği aktarılıyordu. Fransa UMY'ye yanaşmaya çalışıyor. Tabi Hafter'in kaybedeceğini görünce hemen Fransızlar bu şekilde bir yol izliyor ki UMY artık bunları ciddiye almamalı diye düşünüyorum. Hem Fransa hem de İtalya'ya da güven olmaz arkadaşlar. Evet, günün haberleri bu şekildeydi. Bugün Ulusal Mutabakat Hükümeti Ordu Sözcüsü Albay Muhammed Kanunu'dan, bunun dışında Sirte Cufra Operasyon Odası Komutanı Hadi El Dırat'tan, İbrahim Beytamal'dan hiçbir açıklama gelmemiş. Yeni açıklamalar oldukça sizlerle paylaşacağız. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.